FİKRİCEM hadi diyorum ya, beni duymuyor musun? Aa, ay neyse, okula geç kalacak, gideyim şu çocuğa bakayım. Slime gibi yatağa yapıştı. Ay ay. İşlerim bitmiyor. Bu çocuğun işleri bitmiyor. Ben ne yapacağım? Annem yatağa çişimi yaptığımı öğrenirse beni paralar paralar. Aramızda, tamam mı arkadaşlar? Kimseye söylemeyin. Çişimi yatağa yaptım. Aa, ne yapacağım ben? Okula da gitmek istemiyorum. Yataktan da çıkmak istemiyorum. Ne yapacağım ben? Ya anne, ben okula gitmek istemiyorum. Bugün evde kalacağım. Yatmak istiyorum ya. Yataktan çıkmak istemiyorum. Aa, beni okula göndermeye çalışıyor bu kadın. Benden kurtulmaya çalışıyor. Ben okula gitmek istemiyorum. FİKRİCEM oğlum, hadi okula geç kalıyorsun, çabuk ol. Hadi hazırla çantanı. Aa, bu çocuğu kaldıramıyorum yataktan ya. Aa, yapışıyor yatağa, kalkmıyor. Slime gibi aynı.